Herkese merhabalar. Bugün size Erıc Hoffer'ın Kesin İnançlar kitabı ile ilgili konuşmak istiyorum. Hem kitap tanıtımını da yapalım. Yakın tarihte Diyaner'den aldım. Hakikaten beni düşündüren ve kitlelerle ilgili bilmediğimiz birçok detayı bize anlatan bir kitap. Bir kitle nasıl oluşturabilirsiniz? Daha önce kitleler nasıl oluşturulmuş? Bununla ilgili çok çok ciddi detaylar veriyor. Kısmen alıntıları sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Kesin İnançlar kitabında Mussolini'den, Hitler'den, Lenin'den, Stalin'den ciddi örnekler verir. Bunlar da tarihte <clears throat> önemli kitleleri dizayn etmiş, önemli kitleler üzerinde etki yaratmış insanlardır. Ana tema aslında bir yere ait olmamış insanları toplayabilmenin rahatlığını da anlatıyor. Yaşamda bir şeyler başaramamış, bir yere ait olamamış, kendini var edememiş, toplumun içerisinde bir yerlere gelememiş insanları toplamanın konforunu da bize anlatıyor. Tabii burada bir amaç oluşturmak ve bir düşman oluşturmak iki önemli detay üzerinde de çok çok duruyor. Hitler'e göre, tabii kitaptan alıntılayarak okuyorum, bir hareket ne kadar çok makam tesis eder ve mevki dağıtırsa o kadar düşük nitelikli kişileri kendine çeker. Ve sonunda bu siyasi asalaklar başarılı bir partiyi öylesine sararlar ki başlangıçtaki hareket eski günlerine dürüst savaşçılarının gözünde tanınmayacak hale gelir. Tabii günümüz Türkiye'sinde de biraz onu aklıma getirdi. Hakikaten e, özetliyor, öyle söyleyelim. Mevcut durumu özetleyen bir durum. Daha sonra başka bir detay e, hoşuma gitti. Vatanseverlik alçakların son sığınağıdır. Önemli bir detay. Hakikaten e, vatanseverlik çatısı altında birçok e, kriminal davranışlar sergileniyor. İmanın kuvveti dağları yerinden oynatılmasından değil, yerinde oynatılan dağın görülmemesindedir. Çok çok mühim bir detay. Yani gerçekten bir yerde imanın kuvveti ne kadar fazlaysa orada o insanları başka bir şeye inandırmak ve göstermek o kadar da zordur yani. Yine e, bireyi toplayabilmek, bir kitle oluşturabilmekle ilgili önemli bir detay var. Bireyin yaratıcı güçleri kayboldukça bir kitle hareketine katılma eğilimleri gittikçe arttığını görmek ilginçtir. Burada etkisiz bir benlikten kaçmak ile kitle hareketine duyulan yakınlık arasındaki bağlantı açıkça görünüyor.
Kendim bir cezaevinde daha önce kalmış bir kadının kitabından esinlenerek daha önce zindanlarda kalmış ve bir siyasi kitle etrafında toplanmış insanlarla ilgili bir kitap okudum. İsmini vermeyeceğim. Bu kitapta geçen profillerin tamamı yaşamlarında ciddi bir ticari yaşamları olmamış, ciddi bir evlilikleri olmamış, ciddi bir duygu dünyaları olmamış, yaşamın hiçbir evresinde başarılı olamamışlar ve kendilerini bir parti çatısı altında var etmeye çalışmışlar. Yine bunu dinlerle ilgili de söyleyebiliriz. Yaşamın hiçbir evresinde başarılı olamamış, o ideoloji üzerinden kendini var etmek istiyor. Bunu siyasi partiler için de söyleyebiliriz. Birçok S T K, parti, dernek, ideoloji, bunların hepsiyle ilgili de bu kapsayıcı ve genişletilmiş cümleleri kurabiliriz ve söyleyebiliriz. Erıc Hoffer da bir işçi, yani gözlem gücü çok gelişkin bir yazar. Aslen Alman, yalnız e, yanlış hatırlamıyorsam e, Amerika'da yaşamış. Hemen onunla ilgili de e, yanlış bilgi vermeyelim. Evet, Almanya'ya göç etmiş. E, Alman Yahudisi bir ailenin tek çocuğu. Evet, kitapta e, Yahudilerden de çok çok söz ediyor. E, Yahudilerin bugünkü gösterdiği refleks de e, kitapla e, müthiş bağlantılı. Çünkü birçok kez soykırıma uğramış bir toplum ve bu soykırıma uğramış bir toplum olması nedeniyle de bugün kendini koruma içgüdüleri çok çok daha fazla. Güvenlikçi politikaların bu kadar artması İsrail devletinin yine geçmiş tarihten bağımsız değil yani. Hatta yazarın böyle bir e, kitap yazmasında da önemli bir etki yarattığını da düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar.